Ne işin var senin burada?
Karan, sen beni neyle itham ediyorsun? Ben gerçekten anlamış değilim. Hem sen tesadüfen gelmedin buraya.
Ben yanında olmazsam, senin yanında olamazsam, kim kurtaracak o zaman seni?
Kuma dizisinin yeni bölümünde Ceylan evin çakmakla yakıldığını gördükten sonra çakmağı Karan'a verecek ve Karan da bu çakmağı kime ait olduğunu araştıracak ve yavaş yavaş hatırlamaya başlayacak. Karan Ceylan'ı da alıp konağa gittikten sonra ailesine zarar gelmemesi için daha dikkatli olacak. Yeni bölümlerden artık o çakmağın Emir'e ait olduğunu hatırlattıktan sonra Emir'i takibe alacak ve ne işler çevirdiğini anlamaya başlayacak. Sema ise en son olan bitenden sonra artık Emir'e asla güvenmeyecek ve bu ikilinin arası açılmaya başlayacak. Kudret Hanım bu olanların suçlusunun Ceylan olduğunu her defasında Karan'a söyleyecek. Analiz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.